Buraya hak doğrusunu yazar. EN-AM suresinin yüz elli ikinci ayeti kerimesinde yanlışlık var. Ne diyor EN-AM suresinde? Rüşt çağına erinceye kadar yetimin malına sadece en iyi tutumla yaklaşın diyor. Bunlar hep doğru. Şimdi biz bunun açıklamasını yapmıyoruz. Tefsirde yazılmış. Tefsirlerde. Ama ufaktan cümle cümle açarak geçelim. Ne diyor? En iyi tutumla yaklaşın. Ne demek bu? Bir, bir ayette şöyle söyler Allah-u Teala, yetimin malını siz e, çalıştırın, zekat yiyip bitirmesin diyor. Şimdi bu durumda e, en iyi şekilde yaklaş dediği zaman ihtiyaç arz etmiyorsan yetimin malını çalıştır ki rüşt çağına kadar o mal gerilemesin. Yani bugün beş liransa yarın bir lirana düşüyor. Efendim, bu durumda ihtiyaç sahibiysen sana müsaade ediyor. Çalıştır, ondan da diyor evini geçindirecek kadar ya fazlasını yeme. Değerini çocuğun, yetimin malına ilave et. Ölçü ve tartıyı adaletle yapın. Doğru. Biz herkese ancak gücünün yettiği kadar yükleriz. Bu da doğru. Diğer bir ayette de biz gücünüzün yetmeyeceği bir yükü sizin sırtınıza vurmayız diyor. Söz söylediğiniz zaman yakınlarınıza dahi olsa adaletli olun. Yani bu benim babamdır diye, ben babamı koruyacağım diye mezardan çıksa korumam, doğruyu söylerim. Çünkü Allah'ın dediğini mi yapacağım, babamın dediğini mi yapacağım yakınım diye. Allah'ın dediğini yapacağım. Çünkü babamı da Allah yarattı. Hepimiz onun kullarıyız. Öyleyse hakkı söyleyeceğiz, doğruyu söyleyeceğiz. Efendim, Allah'a verdiğiniz sözü tutun. İşte Allah size iyice düşünesiniz diye bunları emreder. Şimdi Allah'a verdiğiniz söz burada. Söz. Ne diyor şimdi burada? İşte Allah'a, Allah size iyice düşünesiniz diye size bunları emreder. Allah'a verdiğiniz sözü tutun. İşte Allah size iyice düşün, düşünmeniz, düşünesiniz diye bunları emreder. Halbuki burada ne diyor? Allah'a verdiğiniz sözü tutun. İşte Allah size iyice düşünesiniz diye e, burada dur bakın, burası değil. Rüşte çağına erinceye kadar ölçü ve tartıyı bu herkesin gücüne kadar yükselir. Ne zaman yakınızda Allah'a verdiğiniz sözü tutun. Ee, söz söylediğiniz zaman yakınız dahi olsa Allah'a ahdini, Allah'ın ahdini, sözünü yerine getirin. Evet. Kaderin söz söylediğiniz zaman yakın dahi olsa adaletli olun. Burada Allah'a verdiğiniz sözü tutun diyor. Halbuki burada ne demişiz? Allah'a ahdini, sözünü yerine getirin. İşte Allah size iyice düşünesiniz diye bunları emreder. Şimdi bizim buradaki, bu hayattaki mana şu.
Biz Allah'a söz verip de sözümüzden dönemeyiz. Niye dönemeyiz? Çünkü biz Elestü bi Rabbikum kitabında Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesinde Allahu Teala'ya ahitleştik. Ne dedik? Arzu isteğimizi kendimize kader olarak yazdırdık. Ne diyor Allahu Teala Araf suresinde yüz yetmiş ikinci ayet-i kerimesinde ve iz ehize rabbuke min beni ademe min zührihim ve eşhedühüm enfusihim elestü bi rabbikum. Biz Adem oğullarının zürriyetinden zuhur edeceklerle diyor. Halbuki diğerlerinde ne yazmış? Bellerini çıkarttı, onlara ahitleşti. Ana karnında mı yoksa e, efendim e, dünyada mı yahut da ahirette mi belli değil diyor. Halbuki Allahu Teala ayet-i kerimesinde kesin olarak söylüyor. Ne diyor? Biz Adem oğullarından zuhur edecek. Nerede? Allahu Teala'nın ruhlarımızı yarattık. Adem'in zürriyetinden zuhur edeceklerle efendim daha evvel ahitleştik. Onların arzu ve isteklerini kendilerine kader olarak yazdık. İşte burada yanlışında Allah'a verdiğiniz sözü tutun diyor. Bunun dışına çıkamayız ki. Kader bu. Kaderimizin dışına çıkmak yok. Burada ne diyoruz? Allah'a verdiğiniz sözü söze e, tutun. İşte Allah e, Allah'a Allah'a Allah'ın ahdini yani sözünü yerine getirin. Allah'ın ahdini, sözünü bize ne emretmişse onu yerine getirin. İşte Allah size iyice düşünesiniz diye bunları emreder. Bu durumda biz kendi kaderimizin dışına çıkamayacağımıza göre Allahu Teala ile ahitleştiğimize göre ahiret alemini de eğer biliyorsak ki Müslümanız zaten ona göre davranmamız lazım. Bu ayet-i kerimede ne demişiz? E, verdiğin sözü tutun diyor. Bak, yanlış olan yer burası zaten. Doğrusu ise Allah'ın ahdini, sözünü yerine getirin. Allahu Teala şer'i hükmü bize göndermiş. Ne diyor? Siz böyle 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 yapın. Ne yapın? Doğru söyleyin. Yalan söylemeyin. İşte akrabaya, yetime yardım edin. Şunu yapın. Bunu hep doğruları söylüyor. Allah'ın ahdini, sözünü yerine getirin. Allah'a verilen söz, Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayet-i kerimesinde Rabbimizle ahitleşmişizdir. Hiçbir insan verdiği ahdin dışına çıkamaz. Çünkü insan Rabbimize verdiği söz karşı, e, kişinin kaderi olmuştur. Lakin ayetin doğru açılış şekli şöyledir. Allah'ın ahdini yani bize söylediği şer'i hükmünü yerine getirin. Rabbimiz bizlere bizlere e, çağırdığı, bak bak bura, burayı okuyamamışız. Burayı şey yapmışız. Rabbimiz bizleri çağır, çağrıda bizlere, Rabbimiz bizlere çağrıda bulunmaktadır. Doğru yazmışız. Şimdi flu flu okuyorum burada. <laughs> Göremiyorum. Evet.
Rabbimiz bizlere çağrıda bulunmaktadır. Bizi doğruya çağırmaktadır. Bizi selamete ve karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için bize yol göstermektedir demişiz. Evet. Şuraya girelim.